Selamlar. Bitcoin'deki son fiyat hareketleriyle birlikte senaryolarımızı bir güncelleyelim hızlıca. Dünkü paylaşımdan sonra gelen şu hareketi bir değerlendirelim. İki tane senaryomuz vardı. Bir tanesi senaryo 1, yukarı yönlü, yükseliş yönlü senaryomuz. Bir de ikinci senaryomuz vardı. Aşağı yönlü hareket için geliştirdiğimiz senaryomuz. Bu senaryoyu oldukça geniş çaplı güncellememiz gerekiyor. Dolayısıyla dilerseniz önce senaryo 1 ile başlayalım. Hatırlarsanız burada Expanding Flat ile beyaz 4. dalgaya ulaşmıştık ve buradan beyaz 5. dalgaya doğru 5 dalgalı bir sonlanan diagonalle gideceğimizi düşünüyorduk. Ve burada da 1 ve 2. dalgalar oluşumunu tamamlamıştı ve biz şu anda 3. dalgaya doğru çıkış yapıyorduk. Ve bu bir sonlanan diagonal olduğu için de burada ABC yapısıyla bir 3. dalga gelmesini bekliyorduk ve hala da şu anda bekliyoruz. Ve burada oluşmuş olan yapıya baktığımızda da eğer burası A, burası B ise şu an için fiyat buradaki muhtemel A dalgasının 0.786'sına değmiş görünüyor. Ancak ben burada 3. dalganın en azından birebirine ulaşmasını beklerim A ve C dalgalarının ki buradaki beyaz 3. dalga seviyesini en azından bu 3. dalga ile birlikte fiyat kırabilsin. Sonuçta biz burada 5 dalgalı bir yapıyla beyaz 5. dalgaya ulaşmayı planlıyoruz. Dolayısıyla şu anda 3. dalgayı oluşturan yapıdan da biraz daha momentumlu büyük yeşil mumların geldiği bir performans görmek istiyorum. Burada belirlediğimiz bir seviye vardı. Artık bunu silebiliriz. Çünkü burasının bir ABC zikzak yapıda olması için ihlal seviyesiydi bu 41.300 küsür. Şu an için ihlal etmediğinden dolayı da buradaki yapı artık bir ABC şeklinde ilerliyor olabilir. Hatta bunun iç kısmını da şöyle işaretleyelim. Ve buradaki A ve C dalgalarının birebir eşitlik seviyesini de bir dilerseniz işaretleyelim. Önümüzde dursun. Şu an için 44.765 gibi bir seviye yapıyor. Eğer fiyat bu seviyeyi 3. dalgada görebilirse bizim için iyi olacaktır. En azından buradaki 3. dalgayı, beyaz 3. dalgayı yukarı yönlü aşmış olur. Tabii ki 1.236, 1.382, 1.618'ler bile gelebilir bu C dalgası uzamasında. Şu an için muhtemel hedeflemeyi yapmakta zorlanıyoruz. Çünkü burada bize düzgün bir sayım şansı vermiyor fiyat. Burası bir sonlanan diagonal olduğu için buradaki 3. dalga her nerede bitecekse buradan sonra gelecek olan 4. dalganın buradaki 1. dalganın tepe seviyesini aşağı yönlü kırma ihtimali vardır. Bu bir kural ihlali olmaz. Sonlanan diagonal bir yapı içerisinde bu bilgiyi de atlamakta fayda var. 3. dalganın iç yapısında muhtemel ilk durak olarak belirlediğimiz seviye bu ama bir de bizim 1 ve 2. dalgalarımız şu an için oluşmuş durumda. Muhtemel 3. dalga için bekleyeceğimiz seviyede bu bir ending diagonal olduğu için 1618 ile 2 aralığını direkt olarak beklemek çok doğru olmayabilir. Ama buradaki seviye de 1.618'in çok alt kısmında bir seviye olduğundan dolayı da bence ilk etapta 1.382 ve 1.618 aralığı hedefleme için daha doğru ilk durak olacaktır. Yani şu seviyelere doğru hem A ve C dalgası eşitliğinde şuradaki kırmızı 44.766 seviyesi hem de muhtemel birinci dalganın 1.382 ve 1.618 seviyesinin oluşturduğu alan ilk etapta fiyatın gelmesini bekleyeceğimiz alan olmalı bu senaryo için düşünecek olursak. Buradaki alan da 45.800 ile 45.000 aralığı gibi bir seviye yapıyor. Şimdi bir de senaryo 2'ye bir geçelim. Senaryo 2'de hatırlarsanız burada bir 5 dalgalı yapıdan dolayı A, B ve C dalgası şeklinde bir kırmızı 4. dalga düzeltmesi bekliyorduk. Burada kırmızı 3. dalga oluşmuştu. Ve burada da kendi iç yapısında da B dalgasında bir flat oluştuğunu düşünmüştük ve burada da bir C dalgası içerisinde olduğumuzu düşünmüştük ve B dalgası da burada bitmiş olabilir. Bu senaryo dahilinde fiyat aşağı yönlü hareketine devam edebilir diye konuşmuştuk. Ancak burada bir takım seviyeler belirlemiştik. Daha öncesinde de bu seviyeleri belirlemiştik. Her şeyden önce bu iç yapılara şu an için odaklanarak vakit kaybetmenin bir anlamı yok. Burada bir A, B, C zikzak yapısı bekliyorsanız ve buradaki muhtemel B dalgasının oluşumu bir şekilde buradaki A dalgasının, yani 5 dalgalı yapının %80'ini, 0.8'ini geçtiyse artık konuşacak çok da bir şey kalmamış demektir. Dolayısıyla bu fiyatın bu şekliyle ilerleme şansı, yani burada bir A, B, C zikzak yapıyla ilerleme şansı kalmamıştır. Ancak bu fiyatın aşağı yönlü hareket etme ihtimalinin ortadan kalktığı anlamına gelmez. Hatta bence daha da ürkütücü bir hal alabilir. Çünkü biz burada kırmızı 3'ten kırmızı 4'e gitmeyi planlıyorduk. Ve burada da 5 dalgalı bir yapı oluştu. Bundan dolayı biz A dalgası demiştik. Ancak buradaki 5 dalgalı yapı 5 dalgalı bir yapının birinci ayağını da birinci dalgasını da oluşturmuş olabilir. O zaman da burada kırmızı 3, 4, 5 bir şekilde tamamlanmış. Hatta 5. mavi dalga da tamamlanmış ve yüksek ihtimalle yeşil 3. dalga tamamlanmış olma ihtimali de söz konusu. Ve bu biraz daha korkutucu olacaktır. Daha önceki paylaşımlarda da söylemiştim. Buradaki yeşil 4 ve yeşil 5. dalga da tamamlanmış ve turuncu 3. dalga da tamamlanmış olabilir. 4 saatliğe çıkıp hızlıca bir göstermek istiyorum. Biz buradaki ana kurgumuzda 1, 2 ve 1, 2 şeklinde bir sayımla ilerliyorduk. Dolayısıyla buradaki turuncu 1 ve 2'den sonra turuncu 3. dalga yükselişindeydik. Ve hatırlarsanız bu turuncu 3. dalga için ilerlemesini beklediğimiz seviyede buradaki işaretlediğimiz 43.500 ile 48.000 aralığındaki alandı ve fiyat buraya giriş yapmıştı. Bunu daha önceki paylaşımlarda da söylemiştim. Bu iç yapılar bir şekilde tamamlanıp bize turuncu 3'ü vermiş olabilir. Neden? Çünkü turuncu 3 için beklediğimiz muhtemel seviyeye fiyat şu an için ulaşmış durumda ve dolayısıyla olası bir turuncu 4. dalga geri çekilmesini her daim göz önünde bulundurmalıyız. Çünkü Buradaki ana yapı tamamlandığından dolayı 3. dalgada turuncu 4. dalganın geri çekilmesi çok daha derin seviyelere olacaktır. Yine benzer Fibonacci'ler bekleyecek olsak da örneğin 0.382 gibi, 0.5 gibi buradaki büyük yapının 4. dalgası olduğundan dolayı da geri çekilmeler 37.200, 40.169, 35.000 gibi seviyelere kadar olabilir. Neden bunu şu anda düşünmeye başlıyoruz? Çünkü burada bize fiyat 5 dalgalı bir yapı verdi ve burada da şu an için bir ikinci dalga geri çekilmesi veriyor olabilir. Ve bu şekilde olursa da 1, 2 ve 3. dalgaya sonra 4, sonra 5 yapıp burada bir A, B ve C şeklinde zikzak bir düzeltme verebilir. Şunu diyebilirsiniz. Burada bir A, B, C ile W şu anda X ve şu anda da sonra da Y verebilir. Evet, bunu yapabilir. Burada karmaşık bir yapıya döndürebilir yapıyı. Ancak bu karmaşık yapının büyüklüğü buradaki iç dalga için zamansal olarak çok daha fazla büyük bir yapı olacaktır. Dolayısıyla biz burada ya yeşil dördüncü dalga ya da az önce bahsettiğim gibi bir turuncu dördüncü dalgadan şüphelenmeye başlarız. Ve bu şekilde düşündüğümüzde de buradaki eğer tüm yapı bittiyse bize 5 dalgalı bir yapıyla örneğin A dalgası verebilir. Şu an için buradaki 5 dalgalı yapıdan şüpheleniyoruz. Ve dolayısıyla da buradaki ikinci dalga buradaki muhtemel birinci dalganın tepesini yukarı yönlü kırmamak zorunda. Ve bu kural ihlal seviyesi de 44.729 buradaki tepe kısmı. Buradaki tepe kısmı kırılmadığı takdirde biz böyle ya yeşil 4 ya da turuncu 4 için derin geri çekilme ihtimalini göz önünde bulundurmalıyız. Şu an için senaryolar hakkında yapabileceğim güncellemeler bu şekliyle. Seviyelerimizi belirledik. Muhtemel senaryo değişikliklerini de yaptık. Her zaman söylediğim gibi soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.